Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Tekrar yumurta yüklemesi yaptık uzun bir aradan sonra. Damızlık yumurta arıyorduk. Sağ olsun arkadaşımız biriktirmiş. Emeğine sağlık. Onların yüklemesini yaptım bu akşam. İki tane makineye aktif hale getirdim. 50 tane yumurtayı bölüştürdüm. 25-25. 4 tane de kendimizin Nisan ayında çıkartmış olduğumuz civcivlerin yumurtaları, onlardan da ilave ettim. Onlar da yumurtaya başladılar. Şu an yeni yeni yumurtaya başlıyorlar. 6 tane horozumuz var onlardan. 5-6 tane de tavuğumuz var. Bakalım onların yumurtalarından civciv çıkımı alabileceğiz mi? Bu şekilde kendimize damızlık tavuk ayırmıştık. Bakalım onların durumu nasıl olacak? Uzun zamandır video çekemedim. Hem böyle bir video çekmek istedim. Makineleri temizledim, aktif hale getirdim. Şu an hepsi standart. Ayarları falan normal. Her şey iyi çalışıyor. Derecemiz de normal. Nem de yükselecek şimdi. Canlı civcivimiz kalmadı. Burada ana kucağında bıldırcınlarımız var. Onlardan da 3 tanesi sakat. Hatta bak az önce yumurta yoktu. Şimdi yeni yumurta yapmış. Sakat olan bıldırcınlarımız dişi. Burada da ilk çıkan bıldırcınlarımız var. Onlar da burada. Bunların çoğu erkek. 2 tane mi 3 tane mi dişi var burada. Bunlar da yumurta yapıyorlar. Günde 2 tane 3 tane. Şu an canlı civcivimiz yok. Kendimize büyütmüş olduğumuz civcivlerimiz var. Yeni çıkan civcivimiz yok. 20 gün sonra yüklediğimiz yumurtadan civcivlerimiz çıktıkça tekrar isteyenlere paylaşımımı yapacağım.
Şu an her şey normal, bir sıkıntı yok. Hayvanlarımız da iyi. Bakalım böyle biraz devam edeceğiz. Yumurta oldukça yüklemesini yapacağız. Damızlık yumurta bulmak çok zor oluyor artık. Bakalım nasıl bir süreç bizi izleyecek. Hep beraber göreceğiz. Ara ara böyle bir paylaşımlar yaparım. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı akşamlar.